Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbinâ bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmil hayr. Kardeşlerim, bu derste gusül abdestini okuyacağız. Allah Azze ve Celle Maide suresinin 6. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu ve in kuntum cunuben fettahharu. Eğer cünüpseniz fettahharu, ziyadesiyle çokça temizlenin. Yani gusledin manasında. Bu ayet-i kerimeden hareketle gusül bazı durumlarda farzdır. Arkadaşlar, biraz sonra guslün nasıl alındığını kısaca söyledikten sonra gusül nerede farzdır, nerede sünnettir gibi bu farklara da, bu ayrıntılara da gireceğiz. Evet, gusül abdesti bütün vücudun kuru bir yer kalmayacak şekilde tamamen yıkanmasına diyoruz. Burada bütün alimlerin ittifakı var. Hanefi mezhebine göre guslün farzı 3'tür. Ağzı, burnu yıkamak ve bütün vücudu yıkamak. Bu ağzı yıkamaya mazmaza diyoruz. Burnu yıkamaya istinşak diyoruz. Ve daha sonra da bütün bedeni, klasik bir tabir vardır, İğne ucu kalmayacak denir. İşte o kadar, yani o titizlikle yıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gusül abdestimizi almış oluyoruz. Tabii ki bu en az şekliyle, yani sadece farzlarını yerine getirerek aldığımız bir gusül abdesti. Bu şekilde yapılan bir gusül abdestiyle gusül abdesti alınmış olur. Lakin tabii ayrıntıları var. Bunlar da nedir? Sünnetleri. Sünnetlerini de kısaca söyleyelim. Genel olarak baktığımız zaman normal abdest alırkenki sünnetler gusül abdestinde de geçerli. Yani oradaki sünnetler burada da sünnet oluyor. Lakin birkaç farkla onları da onlarla beraber topluca tekrardan bir hatırlayalım. Birincisi avret yerini temizlemek, bir istinca yapmak, yani temizlik yapmak, bu sünnettir. Bir diğeri daha, yani gusül abdestine başlamadan evvel, daha sonra elleri bileklere kadar yıkamak sünnettir. Mazmazada ve istinşakta, yani ağzı ve buruna su verirken eğer oruçlu değilsek biraz mübalağa etmek, fazla vermek sünnettir. Hatta gusül abdestinden önce normal bir abdest almak sünnettir. Ancak şu ayrıntıya dikkat etmek lazım. Gusül abdesti alacağımız yerde su birikme durumu varsa Normal abdest alınır. En son ayaklara geldiğinde ayak yıkanmaz. Sonra gusül abdestine geçilir. Gusül abdesti alındıktan sonra çıkarken ayaklar yıkanır ve öyle çıkılır. Bunun sebebi de yani orada su birikmesinden dolayı ayağa su gelmemesi, birikmiş suyun ayağa gelmemesi, yani ayağın da en son bitişte temiz olarak çıkması bundan dolayı. Ama su birikme ihtimali yoksa abdest alınıp öyle gusle de geçilebilir. Gusül abdestine başlarken bir niyet etmek, kalben bir niyet etmek. İşte Ya Rabbi niyet ettim gusül abdesti almaya dersiniz. İçinizden bu şekilde bir niyet olabilir. Azalara su dökerken ovmak. Bunun sebebi suyu israf etmemek, tutumlu olarak kullanmak. Yani suyu döktüğümüz zaman şöyle ovduğumuzda ne oluyor diyelim, ovduk. Burası belki 2-3 maşraba diyelim, tabi böyle kullanalım. 2-3 maşrabalık, yani döktüğümüzde gidecek bir yeri tek bir maşrabayla halletmiş oluyoruz. Yani şaldır şaldır suyu dökmeye gerek yok. Bu israftır. Bu konuyla alakalı çok fazla soruya muhatap oluyoruz. Bir gusül abdesti, farzı, sünneti hepsi toplasanız 5 dakika sürer sürmez. Hatta sade en başta anlattığım şekilde farzlarıyla gusül abdestini alırsanız 2-2,5 dakika sürer. Bundan sonra arkadaşlar israfa girmeye başlarsınız. Zaten kafanızdan aşağı, yani herkesin artık evinde şu şey var. Yani şofben de değil, doğalgaz bir fıskiye akıtıyor. Yukarıdan gelen suda etrafınızın ıslanmama gibi bir imkanı yok. Hele bir de bu bahsettiğim şekilde azaları ovuyorsanız gusül abdesti 10 dakika, 20 dakika, 1 saat alanlar var. Bu israftır arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için ne yapacağız? Kendimize bir limit koyacağız. 3 dakika, 4 dakika. 3 dakika, 4 dakikada ne kadar yıkanabilirse yıkanıp çıkacağız. Her yerimizi ne kadar yıkayabiliyorsak yıkayacağız ve çıkacağız. Ondan sonra şeytanın vesveselerine kulak vermeden, kulak asmadan gündelik hayatımızı, ibadetlerimize devam edeceğiz. Bunu vesveseyi kafaya taktıkça vesvese çoğalır. Bunu unutmayalım. Yine sağdan başlamak sünnet. Önce sağa, sonra sola, sonra yukarıdan aşağı 3 defa su dökmek sünnet. Önü ve arkayı gusül abdesti alırken kıbleye dönmemek. Normal abdestte ne demiştik? Kıbleye yönelmek sünnetti. Ancak gusül abdesti alırken çıplak olduğumuz için önümüzü de arkamızı da kıbleye vermememiz lazım. Yine gusül abdesti alırken işte dünya kelamı konuşmamak sünnetlerdendir. Mazmazayı ve istinşakı 3 kere yapmak sünnettir. Bütün vücudu 3 kere yıkamak sünnet değildir. Böyle bir şey yapmayın.
Arkadaşlar israf olur. Guslün çeşitleri var bir de. Kime farz, işte kime vacip, kime sünnet gibi. Bunları da tüm maddelerine olmasa da kısaca birkaç şeye değinelim. Gusül kime farz? Birincisi, hanımların hayız halleri bittikten sonra gusül abdesti almaları farzdır. İkincisi, yine kadınların lohusalık halleri bittikten sonra gusül abdesti almaları farzdır. Üçüncüsü, karı koca ilişkisinde meni gelsin gelmesin hiç önemli değil. Tam bir birleşme olduktan sonra gusül gerekir. Şehvetli olarak meni geldiğinde, yani meni erkeğin vücuduna şehvetli olarak çıktığında eşli olsun olmasın fark etmez, gusül abdesti gerekir. İhtilam olan, uyuduğunda ihtilam olan, döşeğinde işte donunda meni bulan kişi, rüyalanan diyoruz halk arasında, yine gusül abdesti alması gerekir. Bu guslün farz olduğu kişilerdir. Ancak rüyasında ihtilam olduğunu bilen, gören kişi ama uyandığında herhangi bir şekilde elbisesinde, üzerinde, işte yatağında, döşeğinde meniye rastlamayan kişi gusül abdesti alması gerekmez. Yani itibar gerçeğedir, yani rüyaya değil. Ama rüyasında hiçbir şey görmemiş, ne işte erkek, işte ne ihtilam olduğunu görmüş, ne herhangi bir kadın görmüş vesaire. Ama bak sabah kalkıyor ihtilam olmuş. Bu kişinin gusül abdesti alması yine gerekiyor. Vacip olanlardan bir örnek verelim. Kime vacip olabilir? Erkek veya kadın, karı koca aralarında yatakta işte bir meni buldular. Kime ait olduğu tam belli değil. Bir su çıkmış, kimden olduğu belli değilse ikisi birden gusledecek. Ama yok kesinlik varsa veya işte erkekler ha benden çıkmıştır veyahut da kadın derse benden geldi gibi. Burada çıkan kişiye gusül farz olur ama ikisi de ihtilaf ederse meselede o zaman ikisinin birden gusül abdesti alması vacip olur. Sünnet gusül abdesti nasıldır? Mesela her cuma gusletmek kuvvetli sünnettir. Yine bayram günlerinde gusül abdesti almak, hac olsun, umre olsun, ihram vakti geldiğinde gusül abdesti almak sünnettir. Arafat vakti gusletmek yine sünnettir. Evet arkadaşlar, gusül konusu da bu şekilde. Allah'a emanet olun. Estağfirullahil azim ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.